sayın seyirciler, geçen hafta Guinness Rekorlar kitabına giren Sezgin Sözü bir nevindeyiz. Kendisi dünyanın en hızlı laf sokan adamı. Evet, onunla kısa bir röportaj yapacağız. Sezgin Bey. Yan cama. Yan tabii. <laughs> Merhabalar efendim, bir röportaj alabilir miyiz? Alabilirsin, parasını versene. <laughs> Evet, e, sizin asıl mesleğiniz veterinerlikmiş sanırım. Evet canım. Ne oldu? Hastanem mı var? Muayene değil mi? <laughs> evet, gerçekten de çok hızlı. E, çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk galiba. Üşüdüysen halkana kalın bir şeyler vereyim. <laughs> evet, muhteşem. E, peki, bu işten iyi para kazanıyor musun? İyi de kazanıyoruz canım. Sen bana bir 50 bin lira ver, ben sana biner biner öderim. <gülüyor> <gülüyor> e, peki, e... Siz şomen olmayı falan düşünüyor musunuz? Gerçi biraz irisiniz ama. Sen de öküz olmak için biraz ufaksın ama. <gülüyor> <gülüyor> evet gerçekten de çok iyi. Ee, peki bu üzerinizdeki gömleğin mesela e, erkek için olanı var mı? Ne yapacaksın? Kocanı mı alacaksın? Harika. Ne adı ne lan? Murat. <gülüyor> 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 Sezgin Bey e, peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz? Hayır çalışmadan yapıyorum. <laughs> evet. Damda Erik, Fatma Gülük. Ne? Ha? Ne? Tamam, baktı hep kart aldı Tam da mantık sen. Ne? Zıt Erenköy hadi bakalım. hep. Yine lan! hadi. Evet sayın seyirciler gerçekten de çok izlemiş. Bayağı bir laf yedik. Moralimiz alt üst oldu.